Ee, neredeyim ya ben böyle? Hey! Çıkarın beni buradan. Hayır küçük çocuk. Seni buradan çıkarmayacağız tabii. Ee, çıkarın beni buradan dedim size. Hayır, çıkarmayacağız. Ama senle bir deney yapacağız. Ne ne? Ya ben sizin deney fareniz değilim. En son ben hatırlamıyorum işte ya. En son sen tabii ki de kafan uçmuştu ama yerine takmaya başardık. Aa, şimdi hatırladım da. Ya beni deney yapmayın. Niye yapıyorsunuz? Eh, patronumuza sor o zaman. O sizin patronunuz kim ki? O çok uzun hikaye ama deneyde seni o derin denize atacağız. Ho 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 ho. Bırakın beni ya. Gitmek istiyorum ben buradan. Hayır. Öyle kolay kaçmak yok. Eh, bir yerden kaçamayacağım galiba. Bir dakika. Çıkarın beni buradan ya. Bir şey alıyorum işte. Ne var altta? Ya bir şey yok işte ya. Neyse biz gidiyoruz. on beş on ya da beş dakikaya geliriz. Nasıl? Aa, neyse. Biz gidiyoruz hadi. Deneydi kendine iyi bak o zaman. Allah Allah neyse. O adamlar gitsin sonra ben burada dururum. Yaklaşık dört dakika bekledim ve gelmiyorlar. O yüzden buradan kaçmayı planlayacağım. Evet. Zaten kavanozu dandik yapmışlar. Nereden aldınız lan bunu? Gerçekten bunu nereden aldınız? Böyle kolayca kaçabilirim işte. Daha, daha gidemiyorum oğlum. Kasma. Heh. Lan oğlum. Oğlum popom bile her yere. Oh. Sonunda be çıkmayı başardım şuradan. Şimdi bu adamlardan intikam almam vakti.
İntikam kankilaton var. Silah mı? Ben daha küçük çocuğum. Siz ne diyorsunuz? Aha. Melon kılıcı. Gelin buraya. Lan. Bu küçük çocuk nasıl çıkmayı başardı buradan? Geri çekilelim bence. Hayır. Eee. Küçük çocuktan mı korktun? Korkuyorsunuz he? Gelin buraya. Bunlara niye bir şey olmuyor? Aa, bize bir şey olmuyor. Koruyucu şeyler var. Aa, kolum koptu. Ver onu çabuk. Kolum koptu. Aferin sana. Ya yapmayın bana öyle. Ulan. Siz şimdi bittiniz. Aa, benim bir tane iğnem vardı. Ha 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 ha. Bu iğneyi de kimseye değdirmeden onu yok edeceğim. La arkamdamış la küçük çocuk. Neyse. Aha ha, göreceksiniz. Gel buraya. Gel buraya. Aa. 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 Bu kadar kolaydı. Lan ne yaptın sen? Gel buraya. Pardon. Oo. Oo. Allah Allah. Titan'ı çalıştır, Titan'ı çalıştır. Gel buraya. Titan'ı çalıştır düğmesine bastı. Haha, ya ölünce konuşuyor. Ayağım, ayağım çarpılmış. Ayağım çarpılmış. Ne oldu bana? He, düzel şimdi. Bu, o uzaktan bir şey görüyorum. Lan Titan nerede? Aa, Titan yok. Vay salaklar vay. Titan yok. Hani Titan nerede? Nerede? Allah Allah, Titan nerede ya? Vallahi. Uçarak mı geliyor? Ne oluyor bunda? Vallahi.
Oh oh. Benim lan Titan. Lan. Bu ne? Bu nasıl Titan oğlum? Küçücük bir şey. Bu ne lan? Gel buraya. Oğlum bu mu lan sizin Titanınız? Aa. Al aferin. Aferin. Aynen. Şimdi çalışacak mı bakın? Lan hala hareket ediyor ama içindekileri çıkarsam mı olmaz. Hı. İçinde bir tane çip varmış. Oğlum burası galiba kaygan zemin olduğu için şey. Oo, şimdi bunların patronu var demişti bana. Yani patronunu ben bulmaya gidiyorum. Ha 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 ha. Daha hala hareket ediyor ya, neyse. Ugh. Ulan o görecek o patron. Ugh. İntikam.